Hesabına mavi tik mi almak istiyorsun? Yıllarca sizi kandırdılar. Clickbait videolarla kafanızı yıkadılar. Bunu yapın, bunu yapın, mavi tik alırsınız dediler. Ama gerçeği burada. Şimdi hesabın kendi kendine beğeni mi yapıyor? Yani senin beğenmediğin şeyleri beğenip seni mahcup mu ediyor? Örneğin ahlaksız fotoğrafları mı beğeniyor? Bunu engellemenin bir yolu. Gizli filtreler nasıl açılıyormuş? Hesabının daha fazla görüntülenme almasını istiyorsan, hikayelerini daha fazla kişinin görmesini istiyorsan ve hikayelerinin keşfete düşmesini istiyorsan. Şimdi gizli bir hesap var, size takip isteği gönderdi. Bunun fotoğrafını bir türlü büyütüp göremiyoruz. Ekran fotoğrafı çekiyoruz, bulanık oluyor. Bunun bir çözümü var. Merhaba kader mahkumları. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Şimdi ikinci Instagram hileleri videomuzda, yani bu videomuzda neler var onu söylemeden önce henüz ilk Instagram hileleri videomu izlemediysen şuradaki i harfine tıklayarak ilk Instagram hileleri videomuzu izleyebilirsiniz. Yani videomuzu diyoruz da bir ekip değilim. Tek başımayım ben. Ve <laughs> şu ana kadar beni sempatik bulduysan kanala abone olmayı unutma. Ayrıca yanındaki zile tıklayarak bildirimleri açıp bana destek olabilirsin. Hadi videoya geçelim. Videoda görüşürüz kader mahkumları.
Kader mahkumuyum, gülemiyorum.
Şimdi ilk Instagram hilemizde hesabının daha fazla görüntülenme almasını istiyorsan, hikayelerini daha fazla kişinin görmesini istiyorsan ve hikayelerinin keşfete düşmesini istiyorsan bu tam sana göre, dikkatli bir şekilde dinle. Ayrıca bir noktaya değinmek isterim. Hesabın gizli ise bunu hemen açık hale getir. Tabi hesabını fazla kişinin keşfetmesini istiyorsan, aksi takdirde bu yaptıkların bir işe yaramayacaktır. Hesabını açık hale getirdikten sonra yaptığım adımları takip et ve erişimini arttır. Hadi bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi Instagram hikayesi bölümünü açtık. Bir fotoğraf seçtik ve bunu nasıl erişimini arttıracağız bakalım. Yazı yazma bölümüne geliyoruz. Buradan at, yani hashtag'e basıyoruz. At değil pardon. Kare tuşunu bastıktan sonra bildiğimiz hashtagleri giriyoruz. Örneğin bunu çektim. Manzara yazıyoruz. Burada çıkıyor zaten. Buraya dilediğiniz gibi 4-5 tane yazabilirsiniz. Ben birkaç tane yazayım. Manzara, deniz örneğin 2 tane yazalım. Şu ikisini yazdıktan sonra arkadaşlar bunu dilerseniz bir yerin arkasına da gizleyebilirsiniz. Dilerseniz iki parmağınızla tutup şöyle, pardon resim küçüldü. Şöyle küçülterek herhangi görünmeyen bir yere getirebilirsiniz. Bu sizin hikaye erişiminizi arttıracaktır. Bunu çok eskiden kullanmıştım ben. 100 takipçim falan varken 900 bin görüntülenme alan hikayeler oluyordu. Bunu bu şekilde yapıyorsunuz. Ayrıca bir şey daha yapabilirsiniz. Buraya tekrar tıklarsınız. Konum bölümüne gelip istediğiniz şehri girip oradan da görüntülenme alabilirsiniz. Buradan da tekrar bir konu etiketine tıklayıp onu da gizlerseniz hem fotoğrafınız kalabalık olmayacaktır hem hikaye görüntülenmeleriniz 2-3 katına çıkacaktır. Bunu tavsiye ederim. Bazen arada tutmama ihtimali var ama her attığınızda denerseniz aralarından sıyrılıp fazla kişinin gördüğü, yani göreceği bir Instagram hikayeniz olacak. Erişiminiz artacaktır. Deneyin, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hemen diğer Instagram hilemize geçelim. Şimdi hesabın kendi kendine beğeni mi yapıyor? Yani senin beğenmediğin şeyleri beğenip seni mahcup mu ediyor? Örneğin ahlaksız fotoğrafları mı beğeniyor? Bunu engellemenin bir yolu var. Bunlar genelde bir panele üye olduğunuz için oluyor. Örneğin takipçi kasma programlarına hesabınızın şifresiyle girerseniz otomatik beğeni olarak size nasıl beğeni geliyorsa diğer kişilerin fotoğrafları da bu otomatik beğeni ile beğenileri artıyor. Yani sizin hesabınız bunda kullanılıyor. Bunu engellemenin yolunu hep birlikte görelim bakalım nasıl yapılıyormuş. Şimdi profilimize geliyoruz. Profilimizde 3 çizgi var. Şuraya tıklayıp ayarlar seçeneğini seçiyoruz. Ayarlar seçeneğini seçtikten sonra güvenlik seçeneği var. Gizliliğin hemen altında güvenliğe bir defa tıklıyoruz. Bakın burada uygulamalar ve internet siteleri adında bir yer var. Buraya tıklıyoruz. Benimki boş, gördüğünüz gibi aktif süresiz oldu, kaldırıldı gibi şeyler yazıyor. Burada herhangi bir uygulama varsa bunu kaldırırsanız otomatik beğeni yapmaktan vazgeçecektir hesabınız. Veya bunun çözümünü bir türlü bulamıyorsanız şifrenizi değiştirin. Ayrıca ikili korumayı aktif edin. Yani telefon numarasıyla giriş var. Bildiğiniz gibi kod geliyor telefona. Onunla giriş yaparsanız hem hesabınız daha güvende olur hem de ayrıca bu gibi uygulamalardan tamamıyla çıkmış olursunuz. Bu da size bir tavsiyemdi, işinize yarayacağını düşünüyorum. Hemen diğer hilemize geçelim. Şimdi bildiğiniz gibi Instagram'da fotoğraf atarken fotoğraf atma bölümünün alt tarafında filtreler vardır. Bunları seçerek ayrı ayrı filtrelerden yararlanıp fotoğraflarınızı efekt yapabilirsiniz. Bunların gizlileri de var. Hemen bakalım gizli filtreler nasıl açılıyormuş. Herhangi bir fotoğrafı seçtik ve ileri dedik. Gördüğünüz gibi alt tarafta şurada filtreler var. Bunu en sona alıyoruz. Şurada yönet diye bir seçenek var. Şu yönete bir defa tıklarsak bende hepsi açık ama açık olmayanlar da olacaktır. Şu şekilde görünecektir. Bu tike bir defa basarsanız bu sizde aktifleşecektir. Bunu da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Mersin yine 40 derece olduğu için sulu bir video oldu bu. <laughs> Kusura bakmayın. Bunu beğeneceğinizi düşünüyorum çünkü içinde konuşamadığım için dil nakli bekliyorum. 200 beğeniye dil nakli olabiliyormuşuz. İçinde güzel filtreler var. Bunları da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Hemen bir sonraki Instagram hilemize geçelim. Hesabına mavi tik mi almak istiyorsun? Yıllarca sizi kandırdılar. Clickbait videolarla kafanızı yıkadılar. Bunu yapın, bunu yapın, mavi tik alırsınız dediler. Ama gerçeği burada. Şimdi bu dediklerimi dikkatli bir şekilde dinlerseniz mavi tik alma olasılığınız var. Bakın kesin demiyorum ama bir olasılıkta olsa mavi tiki alabilirsiniz. Hemen bakalım hangi işlemler gerekiyormuş bunun için. Şimdi tekrar profilimize geliyoruz arkadaşlar. Bu arada Instagram hesabımı aşağıdaki isimden takip edebilirsiniz. Bu gösterdiğim Instagram değil, başka bir Instagram. Onu takip edebilirsiniz burada.
Şu 3 çizgiye tıklıyoruz. Tekrar ayarlar kısmına giriyoruz. Burada hesap var arkadaşlar. Hesaba tıklıyoruz. Daha sonra doğrulama talebi adı altında bir yer var. Doğrulama talebini bir kez basıyoruz arkadaşlar. Burada sizden gerekli bilgileri istiyor. Örneğin kullanıcı adınız ne, gerçek adınız, soyadınız ne ve internette bilinen adınız ne? Mavi tik alma olasılığınızın yüksek olmasını istiyorsanız internette bir isminizin olması lazım. Örneğin YouTube'daki kanalınızın, örnek veriyorum, 20.000 30.000 abone olması lazım veya gazete haberlerine çıkmış olmanız, bir sporcu olmanız, bir yerde adınızın geçmesi gerekiyor. Daha yüksek oranda mavi tik alabilmek için. Ha bazılarına öylesine de veriyorlar. Buraya adınızı, soyadınızı, internetteki bilinen adınızı ve kategorinizi yazıyorsunuz. Ayrıca kimlik fotoğrafı istiyor bir adet. Bunu yaparken dediğim gibi farklı yerlerden girip yapmamaya çalışın. İkili doğrulamayı açıp Instagram'dan girip yapın. Buraya bir kimlik fotoğrafınızı atıyorsunuz ve gönder diyorsunuz. Bu belli bir onaylama süresi gerektiriyor. Yaklaşık bir hafta içinde size dönüş yapıp mavi tiki alabileceğiniz veya alamayacağınız hakkında dönüş yapıyorlar. Olumsuz sonuç alırsanız biraz daha geçtikten sonra tekrar deneyebilirsiniz. Alma olasılığınız var. Mavi tik de böyle alınıyor arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Hemen bir sonraki Instagram hilemize geçelim. Şimdi gizli bir hesap var. Size takip isteği gönderdi. Bunun fotoğrafını bir türlü büyütüp göremiyoruz. Ekran fotoğrafı çekiyoruz. Bulanık oluyor. Bunun bir çözümü var. İlk Instagram hileleri videomuzda da göstermiştik. Ona da şuradaki i harfinden ulaşabilirsiniz. Bu daha basit bir yol. Hemen gizli profile giriyoruz. Bize istek gönderen profile şuradaki 3 noktaya tıklayarak profil URL'sini kopyala seçeneğine bir kez basıyoruz. Daha sonra bunu internet tarayıcımıza yapıştırıyoruz. Şimdi geldik, gizli hesap burada. Gizli hesabımızı görüyoruz. Fotoğrafa tekrar basıyoruz, yine açılmıyor. Bu fotoğrafa basılı tutuyorsunuz. Şu şekilde açabiliyorsunuz. Ayrı bir sekmede de açılıyor. Ayrıca basılı tutup şöyle basılı tutup görüntüyü kaydet de diyebiliyorsunuz. Bu direkt sizin galerinize, yani fotoğraflarınızın olduğu yere geliyor. Bu şekilde size takip isteği atan kişinin kim olduğunu görebiliyorsunuz yakından. Eğer tanıyorsanız onaylayabiliyorsunuz. Bu da böyleydi. Hemen diğer Instagram hilemize geçelim. Şimdi bu da GIF'lerle ilgili bir anlatacağım bir şey. Yani bir fotoğrafınız var. Bunu daha güzel göstermek isterseniz az kişi biliyor ama güzel bir şey. GIF, buraya geliyoruz. Şuradaki yere tıklıyoruz öncelikle. GIF bölümüne gelip buraya kolaj yazıyoruz. Şu şekilde yazdıktan sonra istediğiniz harfi yanına yazın. Örneğin C harfi, bakın. Şimdi buraya Civan yazalım. Bir bakalım nasıl olacak. I var mıdır? Yoktur. I vardır İngilizce olduğu için. Şu şekilde i'yi de alıyoruz.
Ben biraz hızlı yapıyorum. Siz daha ayrıntılı ve güzel sonuçlara ulaşmak için daha mantıklı yerlere koyup daha güzel fontlar da seçebilirsiniz. Ben size göstermek için şu anlık böyle yapıyorum. Şu şekilde, yani fotoğrafı da tamamen sallamasyon açtım. Siz anlamışsınızdır. Şu şekilde daha güzel, dikkat çekici Instagram hikayeleri oluşturabilirsiniz. Bunun altına da ilk gösterdiğim o linkleri bir yapıştırırsanız izlenmesi ilerler. Bu arada Instagram hileleri, yani story düzenlemeleri, Instagram hakkında farklı bilgiler için beni takip etmeyi unutmayın. Videoların devamı gelecektir. Ayrıca TikTok'ta her zaman Instagram'la ilgili şeyler paylaşıyorum. Şurada yazan TikTok adresinden beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada hepinizi beklerim. İlk videoda da anlattığım değerli şeyler var. Şuradaki i harfine tıklayarak ilk videomu da izleyebilirsiniz. Ben sıcaktan patladım arkadaşlar. Bu videoya desteklerinizi bekliyorum. Yeteri kadar beğeni gelirse yeni versiyonda çekeriz. WhatsApp, YouTube, Google hileleri gibi hileleri de kanalımda bulabilirsiniz. Onlar için de kanalıma gelmeyi unutmayın. Size işinize yarayacak iyi, güzel, eğlenceli videolar olduğunu düşünüyorum sizin için. Tekrar konuşamadım. Ben bu videolarda konuşan kamerayı yumruklayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aklınıza takılan şeyleri yorum olarak yazarsanız size yardımcı olabilirim. Haftaya cumartesi her zaman olduğu gibi sabah 10'da görüşürüz. Kendinize iyi bakın kader mahkumları. Görüşmek üzere. Esenlikler dilerim hepinize. Umarım Instagram hileleri işinizi görmüştür. Bir dahaki videoda görüşürüz.